Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta harika bir tren yolunu yaptık. Onu göstereceğiz. Biraz uğraştırdı. Ama gerçekten çok güzel. Rafet'le birlikte yaptık videoyu. Sürekli olarak. Evet, burada da Marmara gibi bir şey suyun altından yapmaya çalıştık. Evet, biraz uzun oldu. Ama güzel.
Kaan oradan geçerken kafanı çevir.
Tamam.
Kaan çevir. Kafanı çevir. Tamam, güzel.
Evet, gerçekten de <clears throat> güzel oldu. Hem de bayağı uzun bir şey oldu. Bununla yaklaşık bir saat iki kişi yaptık.
Bir saatten sonra.
Yani bir evden öbür eve gidiş yapacağız. Şimdi ilk evimizi yaptık. İkinci evimizi de buraya yapacağız. Göstereceğim geldiğimizde. Evet. İkinci evimizin giriş kapısı böyle bir şey işte. Bitince belki gösteririz size de.
Aga ilk evi de göstersin.
İlk evi de öbür videomuzda ikisini birlikte gösteririz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler.